Sevgili akrep burçları ve yükselen akrepler, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle 27 Kasım 3 Aralık tarihleri arasında bizlere hangi enerjiler bekliyormuş, hangi durumlarda olacakmışız, neler olacakmış, neler bilecekmiş bir bakalım bakalım. Niyetlerinizi alınız, sorularınızı sorunuz. Zira kısıtlanmış bir açılım değildir. İş, aşk, sağlık, kariyer ne sorarsanız mutlaka bu açılımdan bir bilgi alacaksınızdır. Enerjilerine bir bakalım önce. Evet sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Evet. Şöyle. Bakalım bakalım. Canlarım benim. Umarım hayat mucizeleriyle güzel kalplerinize geliyordur. Dileklerinizin tezahür ettiği bir hafta olur. Canlandığı, bu reel dünyada gerçekleştiği bir hafta geçirmenizi diliyorum. Çok yorgunmuşsun bu arada. Evet. Şöyle bakalım. Duydukların seni oldukça rahatsız ediyormuş. Bir de bu tutulmayla beraber arkadaşlar ikizlerde geçtiği için ikizler dolunay tutulma diyorum. İkizler dolunay olduğu için havada böyle asparagas haberler olabilir, yalan haberler olabilir. Fevri, fevri davranmayın. Akrep biraz şeydir, ateş elementi olduğu için hızlı hareket eder. O nedenle güvenlik alanımızı koruyalım, insanlara mesafemizi koruyalım ve her duyduğumuza inanmayalım diyoruz akrep burçları için. Çünkü akrep burçlarının yalan yanlış bazı şeyler duyabilirler ve canları da sıkılabilir. Evet, başka ne çekecektik? Heh. Şöyle. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Bakalım bakalım. Evet. Aa, çok güzel. Güzel güzel. Bu hafta güzel enerjiler altında olacaksın. Ancak ilk başta şimdi şöyle geçen haftadan beri belki de canını sıkan bir konu vardıysa eğer ondan kaçış eğilimindesin. Kaçmaktansa yüzleşmek daha iyi, sağlıklı olacaktır. Çünkü bir haber var ve sen bu haberden kaçmak istiyorsun ya da sosyal medyada gördüğün partnerinle alakalı bir konudan dolayı oldukça canın sıkılmış. Bununla alakalı da bunu duymaktansa görmezden gelmeyi yeğleyip kaçmayı düşünüyorsun. Halbuki bir sorun varsa üzerine gitmek en azından çözüm noktasında iyi, daha sağlıklı olacaktır. E, Partnerin ya da senin bu aralar ilişkiyle alakalı çıktı arkadaşlar. Pek parasal sorunu yokmuş akreplerin ama ilişkiler konusunda canları biraz sıkılıyormuş. Dedin ki ben kendimi bataklığa düşmüş gibi hissediyorum. Bu bataklıktan da kaçmak istiyorum. Yani e, baş edilecek gibi değil yani. Kaçsam daha iyi olur. Buradan uzaklaşmam, belki ilişkiyi kesmem, belki biraz mola vermemiz, ayrılmamız daha iyi olur gibi düşüncelerle çıkıyorsun haftaya. Yalnız çok derin düşündüğün için de bu kez özel hayatı, iş hayatında aksaklıklar olabilir. Dikkat et araç kullanırken, çalışırken çok dalgın ve düşünceli olduğunu söyledi kartlar. Yalnız imparator kartı olarak imparator kart dedi ki bu sorunların üzerine e, sen çözüm bulabilirsin. Biraz daha gözlemci ol, biraz daha uzaktan bak, tepeden bak dedi. Zaten baktığın zaman da bu öfkelerinin boş olduğunu, boşu boşuna içine patlayıp patlayıp <laughs> yutkunduğunu söylüyor. Diyor ki yıldızlar kartı dileğine kavuşacaksın, hiç sıkıntı değil. Ya birazcık vakti var dedi. Bunu zaten anladığını bugünlerde yani hafta içinde bunu idrak edeceğini, belki de boşu boşuna heyheylendiğini <laughs> diyeyim yani boşu boşuna panik yaptığını söyleyebiliriz. Özellikle aşk ilişki konusunda emek verdiğin ilişkinle alakalı korkuyorsun, engelleri ben nasıl aşacağım diye korkuyorsun. Hiç korkma. Şimdilik duygularını fazla öne çıkartmamanı önerdi kartlar. Üzülebilirsin dedi. Üzülmemek için biraz daha böyle sabırla, sebatla. Zaten burada bir derin bir kalp sızısı var sevgili akrepler. Sevgili akrep burçları ve yükselen akrepler, canınız çok sıkılmış arkadaşlar. Zaten bu can yangınıyla, can sıkıntısıyla da korkular, işte karanlık dehlizlerden geçtiğini söyledi. Ancak sistem sana ilahi ne dedi? Ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkması, şeytani yönlerle sınanma dedi. Bu kadar bu sıkıntıların özellikle ilişkilerden yani herkes gibi hepimiz hayatımızın bazı dönemlerinde bazı sınavlardan geçiyoruz ve Akrep de bu hafta ya da geçtiğimiz hafta bu sınavlardan geçmiş. Ancak bunun etkisinin azalacağını çünkü sistem tarafından rahmani bir e, yönlerin açığa çıkıp yani şifanın hediye edileceğini diyebiliriz size. Gerçekten de sıfırdan başlama gibi, hayata yeniden başlamak gibi bu yıkılmışlığın veya kendine acıyorduysan eğer ki hiç akrebe yakışmayan olaylar bunlar. İşte sessiz kalmak, hareketsiz kalmak, uzaktan bakmak gibi. E, Sistem sana bir güç kuvvet verecek ve yeniden sıfırdan başlama olanağı, imkanı veya gayreti gücü bulacaksın. Çok yorgunum dedin. Çok yorgunum. Bu pişmanlıklarım, hatalı yaptığım kararlar, pişmanlıklarım. Yorgunum, mucize bekliyorum artık dedim. Pişman olmak istemiyorum dedin. Mucize bekliyorum dedin ki ne dedi kart? Evet. Sana öyle bir mucize gelecek ki böyle ilan etmelere doyamayacaksın dedi yani. Çok güzel bir kart geldi. Kendi kendine şurada pişmanlık kartıyla tekrar aynı hizada çıkmış.
Kendini yalnızlaştırmışsın. Aslında arkadaşlar biraz yalnız kalmak bu enerjiler altında gerçekten daha iyi. Çok da insanlara yüz göz olmamak, her duyduğumuza inanmamak, birdenbire fevri hareket etmemek iyi olacaktır. Bu 27 Kasım Dolunay'ında mesafe koymak, sizi yoran, üzen enerjilerden biraz daha uzak kalıp dinlenmeye çekilmek daha iyi olacaktır. Yalnızlaşmak şifadır. Yalnızlaşmak bazen iyidir arkadaşlar. Bu size iyi geleceğini söyledi kartlar yani. Biraz etli sütlüye karışmayın bu hafta sevgili akrepler. Çiçekler kartı, yeni bir aşka yelken açabilirsin. Birisinden hoşlanıp yeni yeni bir aşk ilişki konusuna girebilirsin o kadar üzüntüden sonra. Korkuyorsun dedi. Korkma. Evet. Bazı şeyleri anladığın için, belki de kendi hatalarını da geçmişte yaptığın kendi hatalarını da anladığın için bu kez korkma, daha tecrübelisin dedi. Bu da sana engel gibi görünen şeylerin hepsi düze çıkacak. Çünkü sen artık idrak ediyorsun, anlıyorsun ve bazı şeyleri daha iyi görebiliyorsun dedi kartlar. Evet. Bakalım son bir kart çekelim bakalım. Sevgili akreplerin haftası bu şekilde geçecekmiş. Biraz canı sıkılacak ama sonu iyi dedi. Rahmani yönler. Yani rahmani yönler ne olur? Duaların kabulü olur. İnşallah. Elleriniz gökyüzüne açtığınız elleriniz boş çevrilmesin. Evet, sadık dostlarınla beraber olursan bu hafta sana iyi gelecekmiş. Sevgili akrep ve yükselen akrepler. Açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için de Instagram sayfamızdan direkt mesajla randevu talep edebilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.